CHP'li milletvekillerine dokunulmazlık tehdidi, ibret almaları için, geçtiğimiz günlerde 12 milletvekilin dokunulmazlık dosyasının meclise sunulması ile tartışmalar yeniden alevlendi. AKP'li Tayyar, ibret olması için bir, iki vekil seçilebilir, derken CHP'li Başarır tepki göstererek, ibretlik bir tip varsa o sensin, dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, TİP Genel Başkanı Erkan Baş ile CHP Grup Başkan Vekilleri Ali Mahir Başarır ve Murat Emir'in de bulunduğu 12 milletvekili hakkında 18 dokunulmazlık dosyası sunuldu. Dokunulmazlık dosyalarının sunulması ile siyasette tartışmalar yeniden alevlendi. İbretlik olması içlerinden seçilebilir. AKP'li Şamil Tayyar, televizyon kanalında çıktığı bir programda adeta CHP'li vekillere dokunulmazlık tehdidinde bulundu. Tayyar, dokunulmazlık hakaret etmek için kalkan hale getirildi ifadesini kullanırken, milletvekillerine ibret olması için içlerinden bir, iki tanesi seçilebilir. Ali Mahir Başarır bunu fazlasıyla hak etti, dedi. İbretlik bir tip varsa o sensin. Öte yandan CHP Grup Başkan Vekili ve Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'dan yanıt geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Başarır, Şamil Tayyar'ın geçmiş yıllardaki FETÖ'ye dair sözlerini hatırlattı. Başarır'ın paylaşımında yer alan video 2012'den bir programa ait. Tayyar, TV8'de çıktığı AK Parti cemaat ile kavga mı ediyor konulu bir programda, benim tek referans noktam var. Da Sayın Fethullah Gülen ifadelerini kullanıyor. Başarır, sosyal medya paylaşımındaki posta şu sözlere yer verdi: İbretlik bir tip varsa o sensin, 2012'de övdüğün, tek referans noktam dediğin FETÖ'nün taktikleriyle, bugün hala siyaset kurumunu esir almak istiyorsun. Dün FETÖ'ye alkış tuttun, bugün aynı dilin yedeğinde siyaset yapıyorsun, bu ülke artık o numaraları yutmaz.